Ben şimdi oynuyormuş gibi yapayım. Oraya, oraya gitmez. İlk önce oradakileri yapmam. Hadi sen de oyna.
Burada da boyama yapanlar var.
Tüm doğallık kayboldu gitti şu an. Ankas. Çok sarı yapacağım. İki.
Telefonu çekme.
Yeşil olsun.
Merhaba, çevrim dışı gününüz nasıl geçiyor?
Gayet güzel geçiyor. Çok verimli bir etkinlik bence. Dijital dünyadan biraz da olsa uzaklaşmış oluyoruz. Sosyalleşiyoruz. Yakınız. Daha güzel bence böyle şeylerin olması.
Kahvemi aldım. Oyun oynuyoruz. Yani dijital dünyadan gerçekten uzaklaşmamız iyi oldu. Keyifli bir gün. İnşallah devamı gelir.
Sık sık olsa bu etkinlikler belki biraz daha çocuklar telefondan uzaklaşır.
Burfaş B Kafe'desiniz siz de. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sabah kahvemizi içmeye geldik. Sürpriz oldu. Daha sık bu etkinliklerin olması çocuklar için daha cezbedici. Kitap seçimleri de güzel. Klasiklerden seçilmiş boyamalar, satrançlar. Hepsi çok güzel. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Okumayı çok seviyorum. Büyükşehir Belediyesi'nde bu güzel etkinliğini duyunca hem bu etkinliğe katılmak istedim hem de bu okuma şeyimi bu etkinlikte değerlendirmek istedim.
Gayet güzel değerlendiriyoruz. Beraber ortaklaşa bir şeyler yapıyoruz.
Biraz farklı oldu bizim için yani günlük sıra dışı rutinlerden. O yüzden güzel oldu.
Güzel bir etkinlik, kutluyoruz belediyemizi. Yani on beş tatilde ve diğer tatillerde de bu olursa çocuklar için iyi olur.
Örnek olur yani Türkiye'ye de örnek olur.
Ben psikolojik danışmanım. En fazla çocuklarda karşılaştığımız şey dijital bağımlılık. O anlamıyla bu etkinlik harika bir etkinlik.